Merhaba arkadaşlar. Aracın su seviye sensörü, soğutma sıvısı seviye sensörü. Araç bu şekilde bir arıza veriyordu. Sıvı seviyesi düşük, aracı stop edin diye bir arıza veriyordu. Araç Volvo S80. Genelde çoğu araçta aynı sistem çalışır. Bazı araçlarda tabii farklıdır. Direkt sıvı içine girer sensör. Bunlarda sıvıyla temas yoktur. Kabın altındadır bu. Yerinde göstereyim size. Bakınız, bu su seviye kabının altında. Yani burada görükmeyebilir. Altına basitçe geçiyor. Tornavida yardımıyla da çıkarılıyor. Evet, bunu nasıl kontrol edeceğiz? Bunu size göstereceğim şimdi. Evet, sensörümüz bu. Ben bunu çekerken kablodan çektiğim için yerinden çıktı. Ve içinde manyetik kontaklar var. Yakından görükmeyebilir. Evet, şöyle göstereyim. Manyetik kontak var. Şimdi bunu yerine takalım. Şu şekilde kablo uçlarına bunları takalım. Evet. Sonra elime bir tane mıknatıs alıyorum. Bir tane mıknatıs alıyorum. Bunu çalışıp çalışmadığını deneyeceğiz. Propların ucuna da takalım. Diğer kablolarını. Evet, net görünmeyebilir. Şu şekilde uçlarını takıyoruz bakın.
Bakın arızayı görüyor musunuz şu anda? Bak buraya bastığımda ileri gidiyor. Yani bunun buraya çok yakın olmaması gerekiyor. Burada bir kısa devre olayı var. Bakın. Yerine takalım. Yani şu an bunu göstermemesi gerekiyor aslında. Evet, şu an göstermiyor. Bakın mıknatısı yaklaştırdığında bunun çekmesi gerekiyor. Görüyorsunuz. Maalesef bunu da tutamıyoruz doğru dürüst. Bunda bir arıza var. Bunu çözmem lazım.
Evet, arızayı anladık. Şimdi arıza nasıl bir arıza var? Tabi bu yerinden çıktığı için arızalandı. Burada giriş yerleri var, görüyorsunuz. Buradan cama giriş yerleri var. Camda içinde oynadığı için kısa devrediyor. Yani ben ne yapacağım? Bunun içini temizlemem gerekiyor. Şunun içini bir temizleyeyim. İçinde silikon var, pislik var. Evet, ondan sonra yerine takmam lazım. Bak şimdi düzeldi. Şimdi mıknatısımızı yaklaştırıyorum, bakın. Bakın. Sensörümüz çalışıyor şu an. Elimdeki mıknatıs. Evet, suyun içindeki kap kirlendiği için bakalım şimdi size göstereyim. Bakın bu motor soğutma su yedek kabı. Bunun içinde tam ortada sensörü kontrol eden, yukarı aşağı inen plastik var. Tabi muhtemelen onun içinde de mıknatıs var. Kireçten, tortudan dolayı bu bakın şu an oynamıyor. Oynaması lazım. Bunun yukarıda olması lazım. Aslında tortudan dolayı oynamıyor. Ben bu kabı söküp şunu buraya bastığımızda aşağı yukarı gitmesi gerekiyor bunun. Bastığımızda aşağı gitmesi gerekiyor. Bak şu an ta aşağıda, su seviyesi de normal. Ben bu kabı iyice temizleyip takacağım yerine, ücretsiz olarak sorunumuz çözülmüş olacak. Suyu, radyatörün suyunu nasıl boşaltıyorsunuz? Bunu öğreteyim size. Bakın burada bir tane bunun içine düz tornavida sokup çevirdiğinizde döner. Tahliye vanası koymuşlar. Buradan suyu boşaltabilirsiniz.
Evet, deneyelim hatta. Yanımıza bir kap alalım. Bir tane tornavida bulalım. Bizim buralar baya karışık. Evet. Aranan kan bulunduğu gibi. Bakın bunu buraya takıp çevirdiğimizde buradan suyu boşaltabiliyoruz. Size göstereyim hatta. Biraz daha gevşetelim. Evet. İşlem bu şekilde oluyor. Yedek su deposunun içindeki su azaldı mı kapatacağız orayı. Ondan sonra burada kelepçe çıkarıyoruz. Bir de altında var. Şurada altta. Bunu çıkarıyoruz. Kabı buradan alıyoruz. Tabii kabı çıkarırken şu parçaya dikkat edin. Burada tırnakları var. Yani önceden kırmışlar bunu. Evet, su azaldı bayağı.
Evet, suyu boşalttık. Ve tornavidadan tekrar tahliye yerini kapattık. Şimdi bunu sökelim buradan. Evet, alttaki vidayı söküyorum şimdi. Bunu da söktük mü işlem tamamdır. Şuraya koyalım, su akmasın. Deponun içindeki suyu da boşaltalım. Evet, videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Bizi seyrettiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bunun içini temizleyeceğiz porçözle. İşlem tamam. Evet arkadaşlar, arızayı bulduk. Arızamız burada gördüğünüz seviye sensöründen çıktı. Bunu tamir etmeye çalışıyorum şu anda. İçindeki gördüğünüz şu cam, yeşil olan cam dibinden kırılmış gördüğünüz gibi.
Burada da kesip deponun içinden
Gelmiyor çocuk.
bunu kesip çıkardım. Ortasında manyetik mıknatıs var. Şunun ortasında manyetik mıknatıs var. Bu buna yaklaştı mı bu şekilde bakın. Evet, şöyle göstereyim. Bakın böyle geldiğinde çalıştırıyor. Arızamız bulundu. Burada seviye sensörü arızalıdır.